Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, video çekiyoruz. Bugün size shaderpack yüklemeyi göstereceğim Minecraft'ınıza. Şimdi arkadaşlar, istediğiniz sürümden yükleyebilirsiniz. Ama ben bir on altı beşten yüklüyorum. bir on altı beş shader'dan yüklüyorum. Ama e, ondan önce bizim yüklememiz gereken şey Java. Böyle Java yazınca çıkar zaten. Java indire basıp Download Java'ya basıyorsunuz. Ben de Java olduğu için yüklemiyorum. Evet arkadaşlar, sonra şöyle yapıyorsunuz. Optifine yazıyorsunuz. O yüklen, o yükleniyor zaten. Optifine yazıp bir sürüm yazıyorsunuz. İstersen yani bir on altı beşte güzel çalışıyor. Ben bir on altı beşte yapıyorum. Nokta beş yazıyorsunuz ve e, Enter'a basıyorsunuz. Sonra Optifine'a giriyorsunuz. Burada download'a bastığınızda size yükleyecektir. Sonra arkadaşlar bir on altı beş shader yazıyorsunuz. Shader diye. Bu e, elmas simgeli olandan yüklüyorum ben. Bu da güzel bir site. Şimdi ben buradan bir şey belirlemiştim. Şu Sonic Eaters'ı e, ya da arkadaşlar Doktor Destance'i yüklemeye çalışacağım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle aşağı iniyorsunuz. Sitesine girdikten sonra. İndikten sonra burada böyle bir yer çıkıyor sizin karşınıza. Burada bir on altı beşten yükleyeceksiniz. bir on altıya tıklıyorsunuz. Ve geliyor size, yüklüyor şu anda. Yükledi. Ee, bir saniye. Şimdi arkadaşlar dosya gezgininden indirilenleri açıyorsunuz. Sonra e, çalıştıra basıyorsunuz. Yani nasıl biliyor musunuz? Microsoft'la R'ye, Microsoft tuşuyla R'yi aynı anda bastığınızda e, şuraya basıyorsunuz. Burada kenarda bir şey çıkıyor. Sonra yüzde app data yüzde yazıyorsunuz. Ve tamama basıyorsunuz. Burada size böyle bir ekran çıkıyor. Sonra da indirilenler kısmına alıyorsunuz. Şöyle bir şey yapacağım. İkisini de ayrı kenarlara alacağım arkadaşlar ben, bir saniye. Evet. Nokta Minecraft'a geliyorsunuz. Ee, o app data kısmına. Sonra burada Shader Packs kısmı olacaktır sizde. Yoksa da e, şuradan yeniye basıp gel, e, Yeni bir dosya açabilirsiniz. Shader Packs'e giriyorsunuz. Ben de tabii shader'lı olduğu için. İçine e, şöyle Java ile Optifine'ı e, atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir saniye lütfen. Sonra Doktor Destance'i atıyorsunuz bunun içine. Şöyle yapayım ben yine. Şunu silelim. Evet, sonra arkadaşlar buradan çıkabiliriz artık. Bir saniye. Evet, şimdi buradan geliyorsunuz. Ee, neydi? Minecraft'ınıza. Bende Legacy Launcher var. Sizde gerçek Minecraft varsa ondan da girebilirsiniz. Şimdi giriyor. Ee, oyuna girdiğinde bakın şimdi Optifine bir on altı beş sürümüne giri-, gireceksiniz. Oyuna gire basıyoruz. Şimdi giriyor arkadaşlar. Bu arada bizim bilgisayarımız G T X, GeForce G T X. Sizinki R T X'e de sıkıntı olmaz zaten. R T X'e daha güzel çalışıyorlar ama G T X'e çalışmayanlar da var. Ben şimdi bu G T X'e çalışıyor olabilir diye yükledim. Çalışmıyorsa da işte, e, çalışmıyorsa da ben kendi shader'larımı göstereceğim size. Onları da indirebilirsiniz isterseniz. Bende Kuda Shaders, bir de Super Duper Shaders var. O shader'lardan birini de siz yükleyebilirsiniz. Tek oyunculuğa gelip yeni dünya oluşturuyorsunuz. İsterseniz yaratıcıda yapabilirsiniz. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Şuraya shader yazayım ben. Yazmanıza gerek yok aslında, bu bir oyunun ismi ama neyse. Buradan giriyorsunuz. Şöyle. Burada arkadaşlar e, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız, yani eğitim serisinin, bana on like at, yani on like atabilirsiniz. on tane like. Böylece diğer videoyu izleme, yani diğer videonun gelmesine yardımcı olmuş olursunuz. Arkadaşlar seçenekler, görüntü ayarları, shader'lar. Burada benimki gelmemiş. Bir sıkıntı oldu sanırım. R T X olabilir. Bende Kuda Shaders var. Super Duper Vanilla var dediğim gibi. Bir de Complementary Bond var. Şu anda bende Kuda Shaders çalışıyor. Biraz kasıyor ama. Şöyle shader yüklediğinizde böyle güzel, çok güzel bir su oluyor. Hatta suyun içine yok, öyle bir şey yokmuş. Böyle hatta elimize bir lav alalım. Lav alalım arkadaşlar. Sonra e, ne alıyorduk? Evet, magma bloğu alalım. Bunların ikisiyle çok güzel bir görüntü oluşuyor.
Çünkü çok güzel bir ışık şeyi oluşuyor. Bakın. İlk önce şöyle yapalım. Ee, ilk önce geceye alalım. Time set midnight diyelim. Ve şu anda akşam oldu. Görüyor musunuz ne kadar güzel olduğunu? Şöyle yapıp şöyle yapalım. Şimdi size çok güzel bir yapı yapıp göstereceğim. İçine de lav koyuyorsunuz. Uf, çok güzel olmadı mı? Bir de şöyle meşale ile gösterelim size. Aynen bakın. Meşaleyi alıp şöyle yapıyorsunuz. Ben bu Kuda shaders'ı falan çok beğendim. Çünkü bakın yapraklar falan sallanıyor böyle. Bakın gökyüzü bile çok güzel. Yani gökyüzündeki ay, bulutlar falan çok güzel gözüküyor. Yani normal Minecraft'ı yani oynanmazmış, şöyle anlatayım ben. Normal Minecraft oynanmazmış. Böyle çok daha güzel oluyormuş. Şu kadar güzel bir ışığın, yani ışık varken biz niye böyle oynuyormuşuz? Neyse, evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz da sona erdi. Görüşürüz. on like atmayı ve abone olmayı unutmayın.